Türkiye'de bu içeriği çekmeye çalışsan mümkün değil, hiçbir yerden bunun için izin alamazsın. Geçtiğimiz aylarda Amerika'da çok güzel içerikler çektin. Bir uyuşturucu belgeseli yaptınız.
Aynen abi.
Ee, bir e, orada yerel polisle Philadelphia, Philadelphia'da mıydı?
Jacksonville'de, Florida'da.
Ha, Jacksonville'de e, SWAT'la baskın yaptınız. Bir hafta polisle birlikte geçirdin. Birlikte insanları tutukladınız falan.
Aynen.
Bu videolar niye gelmiyor? Türkiye'de bu içeriği çekmeye çalışsan mümkün değil. Hiçbir yerden bunun için izin alamazsın. Sizin gidip Amerika'da bunu yapmış olmanız, e, Jacksonville Po- Police Department'ın buna okey olması, e, seninle seni bütün süreçlere her yere sokmuş olmaları, helikopterle bile sizin suçlu avlamış olması bence inanılmaz bir içerik.
Abi inanılmaz ya. Adamların olaylara bakış açıları çok farklı. Tabii ki hani izin almak uzun bir süreçti ama günün sonunda adamlar hiç tanımadıkları birisine ve hani bir Türk'e yani böyle bir şeyin izni verebiliyorlar. Polislerin o kadar içine girmek doğru mu? Emin de değilim. Hani belki de izin <laughs> verilmemesi de gereken bir konu bile olabilir yani. Kapı baca, hani o filmlerde izlediğimiz SWAT sahneleri olur ya, böyle işte adamların bodycamleri böyle işte e, bombayla kapıları patlatmalar falan. Onun içindeydik yani. Tabii ki biz bir tık arka plandan izliyorduk ama bütün her şeyin içindeydik ve e, çok güzel video geliyor. O yüzden ya yaptığım işten memnunum ama dediğin gibi videolar çok az geliyor böyle olunca da.